Benim ismim Namaz Emreci. Antalya'da kaldım. Asıl doğum yerim Kars. 2010'a kadar hayatım normaldi. 2010'da göğsüme bir ağrı saplandı. Bu ağrıyla, şikayetiyle doktora gittim. Doktor bana dedi ki, kalp damar hastalığı başlamış, 3 tane damarın tıkanıklı. Buna ne yapmam gerekir hocam deyince dedi ki anjiyo olman gerekir. Yapın dedim ben de. Dediler ki bizim burada anjiyo yok. Ne yapmam lazım? 2011'de Bağcılar Hastanesi'nde anjiyoya girdim. Fakat yine ağrı şiddetli. Çünkü öyle bir hayat yaşadım ki o yaşadığım hayata bir ben bilirim, bir Allah bilir. Önce Allah, sonra beni kurtardı. Ben yürümekten acizdim. Bu sonra kendime geldim. Abi hiçbir şey yapamıyordum, hiçbir şey. Ben Allah'ın gözünden düştüm. O gün çoraplarımı yıkadım. Çoraplarımı sıkmak istedim. Sen miydin çorapları sıkan? 2 saat beni evin içinde kıvrandırdı göksümdeki ağrı. Daha ne anlatayım ki abi? Merdiven çıkamıyordum. Yol yürüyemiyordum. Şurada ışık yanıyordu, herkes geçiyordu, ben geçemiyordum. İkinci bir ışığın yanmasını bekliyordum. Çünkü yürüme cesaretim yoktu benim. Allah'a şükür şimdi her şeyim normal yani. Yemem, içmem, kalkmam, yatmam. Bir hafta sonra ben kendimi tanıdım. Yani bunu anlatmayla mümkün değil yani. Gerçekten bunu yaşayan bilir.
Hayata
Ben yaşadım. Yeşil Cami'ye gidin. Herkes benim öleceğimi ümit ediyordu. Allah'a şükür.
Yani senin o dönemdeki halin başka insanlar sana öleceğini söyleyecek kadar kötü müydü abi?
İşte abi ne diyorsun ya? Ben kendimden bile ümit kesmiştim yani. Kendimden bile ben, ha git göksüm ağrıyor tamam. Hatta bizim geçmişte çocuklar derdi, imamın tahtası ağırdı mı tamam. İmam çağırıyor onu. Böyle derdik.
Ama henüz çağırmamış herhalde.
Ha, şimdi, ha, demek ki daha çağırmamış. Vaktim var, ekmeğim var demek ki. Yaradana şükür. Tabii abi ne diyorum ben şu anda sırtımda odun getiriyorum, kömür getiriyorum. Ya bırak yürümeyi de, yürümeye cesaretim yoktu. Diyorum ya sana şurada ışık yanıyordu. Herkes geçiyordu, ben geçmiyordum, bekliyordum. Ki ikinci bir ışık yansın, yürüyemeyeceğim diye korkuyordum kendimden.